Merhaba güzel insanlar. Kıymetli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Sizlerle duygularımı paylaşmak istiyorum. Yüreğimden gelen hislerimi, düşüncelerimi kaleme döktüm. Şimdi de sizlerle paylaşıyorum. Düşüncelerinizi belirtirseniz, benimle paylaşırsanız yorumlarda çok sevinirim. Yetişkin insanlar, yani bizler, söylemi ile eylemi bir olmayan, güzel bakmayı, güzel görmeyi, güzel düşünmeyi beceremeyen, iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı birbirinden ayırt edemeyen, kendi menfaatlerini her şeyin üstünde gören, kendimize yapılmasını istemediği, kendine yapılmasını istemediği her şeyi, her şeyi karşısındakine reva gören, maneviyattan her gün biraz daha uzaklaşan, aciz günahkar kullarız biz. İnsanlara sesleniyorum. Müslümanız diyen ama Müslümanlığın birbirine bir tebessümünü bile çok gören, her an şiddete meyilli, manevi değerlerden uzak, sevmeyi unutmuş, sevilmeyi unutmuş, karamsarlığa itilmiş, kendini insanlara, bizlere itilmiş, itmiş, yani kendini karamsarlığa itmiş insanlara, yani bizlere sesleniyorum. Ve kendimize gelelim diyorum. Bir gün bir yaşlı amca seksen beş yaşına korona, yaşında korona zamanı hastaneye yatırmışlar bu amcamızı. Amcamıza doksan bin lira, seksen beş doksan bin lira fatura çıkartmışlar. Amcamız hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Amca neden ağlıyorsun? Biz demişler faturada indirim yaparız. Sana işte güzellikler, kolaylıklar sağlarız. Yok yok demiş, ben ondan ağlamıyorum evladım demiş. Rabbim bana demiş bu yaşıma kadar bedava nefes verdi. Ben burada üç beş gün hastanede yattım. Bana oksijen verdiniz. Benden fatura para istiyorsunuz. Rabbim benden bu yaşıma kadar hiç para istemedi. Hiçbir şey istemedi. Ben o güzel Rabbimi andım. Rabbim aklıma geldi. Rabbime şükürler olsun. Bana her şeyi karşılıksız verdi. Ben ona, onun için ağlıyorum. Onun için duygulandım demiş. Yani arkadaşlar ben kaleme döktüm. Yazdık, yazdım, bir şeyler içimden geçti. Onları e, sizinle paylaştım ama kaleme dökmeden, yani kaleme dökmeden de duygularımı sizinle daha iyi tercüme ederim. Daha iyi anlatırım aslında. Ya benim demek istediğim şu. İyi olalım, has olalım, güzel olalım, birbirimizi sevelim, birbirimize saygılı olalım, birbirimizi kucaklayalım, birbirimize gülümseyelim. Ya herkes gergin, herkes saldırgan, herkes birbirine şiddet uygulamanın peşinde, herkes birbirini dolandırmanın, kandırmanın peşinde. Biz maneviyattan çok uzaklaştık, çok kötü olduk, çok kötü olduk. Ne oluyor bize ya? Ne oluyor bize ya?
Yani adama yol veriyorum. Mesela dünden bir olay e, aklıma geldi, onu anlatayım. Adam yanlışlıkla önüme çıkıyor. Suçlu olduğu halde ben gülümseyerek ona yol veriyorum. Sen geç buyur diyorum. O bana sen geç diyor. Sen geç kardeşim diyorum. Sen geç diyor. Sen geç diyorum. Vay anasını ya dedim. Niye geçmedi? Ben geçeyim dedim. Adam bana camdan camdan bana kafasını uzatıp bana bağırıyor. Bana saldıracak neredeyse. Halbuki ben ona kötü bir şey demedim. Ben ona tebessüm ederekten e, öncelik verdim. Ya bilmiyorum ya. Ben yani ben ya çok iyi olduğum için mi benim zoruma gidiyor bunlar? Yani ben e, herkese saygılı, sevgili, hoşgörülü, güler yüzlüyüm. Elimden geldiğince herkese yardım ediyorum. Hayvanları, doğayı, çocukları çok seviyorum. Ama kötülükleri, kötü insanları, kötü düşünenleri gördükçe üzülüyorum, kahroluyorum ya. Neden biz böyleyiz? Neden biz her an patlamaya hazır bir bomba gibiyiz ya? Neden güzel bakamıyoruz, güzel göremiyoruz, güzel düşünemiyoruz, güzel sevemiyoruz arkadaşlar, güzel insanlar? Ya işte sonra ne diyeyim? Birbirimizi sevelim, birbirimize hoşgörülü olalım. Birbirimize sabırlı olalım ya, birbirimize tebessüm edelim. Selam vermeyi bile unuttuk ya birbirimize. Selamun aleyküm diyorum, adam bakıyor ya. Adam bakıyor. Aleyküm selam demeyi bile e, tenezzül et, tenezzülü yok adamın ya. Adama günaydın diyorum. Yani mesela adam ya zombi gibi oldu insanlar ya. Zombi gibi oldu ya. Gerçekten zombi gibi oldu insanlar. Rabbim iyiyle güzelle karşılaştırsın. Rabbim hepimize huzurlu, mutlu, sağlıklı, uzun ömürler nasip etsin. İnşallah birbirini seven, birbirine saygılı, güzel insanlar oluruz tekrardan. Allah'a emanet olun.